Çeşme ve Ödemiş'ten sonra şu an Buca yanıyor. Arkası kül oldu. Buraya yerden müdahale mümkün değil. Ne itfaiye araçlarının, çünkü çok yüksek ağaçlar yanmaya tutuştuğu andan itibaren uçakla müdahale mümkün. Uçakla da müdahale etmiş olmalarına rağmen söndürememişler. Buradaki yangın nereden başladı henüz bilmiyoruz. Valinin yaptığı açıklamada Çeşme, Ödemiş ve diğer yangınların enerji nakil hatlarından çıktığını söylemişti. Bu da öyle olabilir. Yani bunları özelleştirirken biz ısrarla söyledik. Bu özelleştirmeyi yapmayın. Devlet olmazsa bunların bakımı yapılmaz enerji nakil hatlarının. Dünyada bunların bakımı yapılır. Altında bir boşaltılır hat olur. Yüksek rüzgarda, nem oranı düştüğünde, sıcaklık arttığında elektrik kesilir. Sensörler olur, dronlar olur. Adamlar bununla ilgili Çin'inden Kanada'sına, Amerika'sından Kaliforniya'sına her yerde bununla ilgili tedbir alınır. Ama biz enerji nakil hatlarından her sene, her yaz binlerce hektarı kaybediyoruz. Ve orman yangınlarına da hazırlıklı olmadığımız için, bir büyük uçak filomuz olmadığı için Portekiz gibi, İspanya gibi, Yunanistan gibi müdahale edemiyoruz. Ya da ormanların içinde yangını kesecek hatlar oluşturulmadığı için, gönüllüler yeterince iyi organize edilmediği için, yerel yönetimlerle işbirliği yapılmadığı için, Orman Genel Müdürlüğü ile AFAD arasında koordinasyon olmadığı için ormanlarımız yanıyor, kül oluyor, kül oluyor. Canlılar yandı burada, canlılar yanıyor. Yanmaya devam ediyor. Bu işin sorumlusu iktidardır. Valiyi bunun dışında tutuyorum, İzmir valisini. Her yere koşturuyor ama İzmir valisiyle olacak bir iş değil. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiyesiyle olacak bir iş değil. TOMA'yla olacak bir iş değil. Bu işin uçak filosuyla olması lazım ve bu yangınların çıkmadan önlenebiliyor olması lazım. O taraf yanmaya devam ediyor. Yani şu arka taraf, oraya gidemiyoruz dumandan, yanmaya devam ediyor.